Dev projeler hızla ilerliyor. Çankırı ile Kastamonu arasında yapımı devam eden Ilgaz Tüneli Batı Karadeniz'de İç Anadolu'yu birbirine bağlayacak.
Hem ekonomik kazanç elde edilecek hem de mesafeler kısalacak.
Yaklaşık yüzde altmışa uzunluk olarak yaklaşmışız. Yaklaşık on bir kilometrelik bir beş buçuk beş buçuk on bir kilometrelik tünel inşa ediyoruz burada. Hem amortismanı düşündüğümüzde, araç geçişinde düşündüğümüzde Türk ekonomisine de katkı sağlayacak önemli bir proje.
Ilgaz Tüneli yıl sonunda tamamlanacak.
Kazı ve destekleme imalatları tamamlanmış durumda. E, betonlaması da aynı şekilde aynı hızla devam ediyor. Hedefimiz e, tünelin e, bu yıl sonunda e, iki bin on beş yılı sonu itibariyle e, tünelimizde ışığı göreceğiz.
Proje tamamlandığında kış aylarında sürücüleri zor anlar yaşatan Ilgaz yoluna hem alternatif güzergah inşa edilmiş olacak hem de Çankırı ile Kastamonu arası mesafe yarım saat kısalacak.